Arkadaşlar selamünaleyküm. Uzun bir aradan sonra yine sizlerleyiz. Arkadaşlar mevsim tüy zamanı. Tüy zamanı olduğu için fazla kuş almıyoruz. Hastalık zamanı olduğu için fazla kuş almıyoruz. Bir de malum yem fiyatları yüksek. Herkes kuşçuluğu bırakıyor. Kuş para yapmıyor. Kimse kuş almıyor. Yoğun talep üzerine kuş aldık bugün. Güzel kuşlar aldım. Neredeyim? Pınarbaşı'ndayım arkadaşlar. Pınarbaşı'ndan Marangoz Mustafa abinin yanındayım. Beyler kuşlar burada aldığımız kuşlar için dönen kuşlar var. Sarmaya başlayanlar var. İyi kuşlar, temiz kuşlar. İki kanser kuşlar arkadaşlar. Mustafa abinin kuşları. Mobilyacı değil mi Mustafa abi?
Marangoz.
Mobilyacı marangoz mu diyorlar?
Evet. Marangoz Mustafa olarak tanırlar.
Marangoz Mustafa diyor arkadaşlar. Pınarbaşı'ndan kime sorsanız bilir zaten. Tanıyanlar bilir, tanımayanlar araştırırsa sevinirim. Kuşlar üst düzey arkadaşlar. Üst düzey olduğu için aldım. Çok sık mezat yapmıyorum artık. Biraz aralık verdim. Ama bu kuşların hepsi değerli kuşlar. Alanlar memnun kalacak. Ben izledim kuşları. Bir kısmının tüyde olmalarına rağmen güzeller. Çok da iyi olacaklar. Şimdi kuşların hangileri dönüyor, hangileri dönmüyor size göstereceğim. Ben boncuklamalarını yaptım. Kanlara ayrı ayrı, çaprazlara ayrı boncuk. Saflara ayrı boncuk taktım. Kırmızı boncuk ve beyaz boncuk var. Çaprazlarda da yeşil boncuk var arkadaşlar. Kuşları şimdi çekeceğim. Mustafa abi de anlatacak. Hangileri dönüyor, hangileri dönmüyor. Alanlar akşam mezatta olsun arkadaşlar. Saat 8:30 gibi mezata başlayacağız. Görüşmek üzere. Şimdi kuşları çekelim arkadaşlar. Mustafa şöyle geç istersen. Bu arada selamünaleyküm Mustafa abi, nasılsın?
Sağ olasın kardeşim.
Nasıl mobilyacılık, iyi mi? Çıkmasınlar abi, çıkmasınlar.
Üzgünlük iyi. Çıkmasınlar mı?
Çıkmasın, sen geç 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 geç.
Yani dediğim gibi
Mustafa abi şöyle kuşların biliyorsun sen ne tarz geldiklerini falan.
biliyoruz kuşlarım. Hepsi güzel kuşlarımız. Yani severek yapıyoruz bunu. Ama işte işe başlayacağımızdan dolayı, şey yapacağımızdan dolayı vermek zorunda kaldım. Yoksa yani edinilecek kanlar değiller yani. Arayıp da bulamayacağı insanların.
Evet.
Bilmiyorum yani ne bileyim içim buruk veriyorum yani.
Aynen öyle arkadaşlar.
Ama alanda ayrını, kuşçuluğu bırakıyorum.
Kuşçuluğu bırakıyor.
Alanda ayrını görsün. Güzel kuşlarımız inşallah alan satan ayrını görsün, öyle diyelim.
Allah razı olsun. Arkadaşlar çok fazla pofpoflamıyorum.
Popoflamıyoruz.
Aldıktan sonra ben size iletirim nereden olduğunu. Ama kuşlar çok güzel.
Güzel kuşlarımız. Emek verdim. Yani azalttım da daha doğrusu bakamamazlıktan dolayı.
Hepsi kendi markalı değil mi Mustafa abi?
Markalım, kendi markalım Allah için. Başkasının markasını takmadım.
Hepsi kendi markalı.
Onunla da şey yapmam zaten hiçbir zaman.
Şimdi arkadaşlar kuşlar, Mustafa abi kuşları dönenleri, dönmeye başlayanları, evet, tazeleri, hepsini, hareketleri hepsini söyle millet bilsin.
Yani kuşlarımızı salıyorum. Yeni yeni tazeleri de salayım. Yani hareketler tüy zamanı zaten.
Şöyle tek tek ver abi dönenlere, başla dışarı salalım, başla dışarı salalım.
Bu erkeğimiz güzel bir erkek.
Kapat abi şöyle. Sal.
Yeni yeni başladı.
Direkt sal, elinde göster.
Salıyorum.
Salma hemen Mustafa abi, gösteremiyoruz. Beyler bu erkek şöyle tavla baş.
Arkadan bir badem var. İnce bir kemeri var arkadaşlar. Kaşlı gemli. Mustafa abi salma. Bu erkek nasıl abi?
Tamam abi.
Hazır mı?
Hazır uçar. Bu yavru baktı, biraz yavru baktı.
Nasıl mesafe onda?
Güzel mesafesi falan güzel. Giriş çıkışı da güzeldir onun. Yani taze erkek daha.
Evet. Bu şöyle göster abi.
Güzel. Bu dişimiz var. Misal güzel bir dişim.
Dönüşlü.
3 ağız yavru baktı. Güzel dönüşlü. Yani fantezi bir kuş.
Gemlikli bir dişi arkadaşlar. Şöyle.
Evet. Tüy zamanı hayvanlar zaten şey değil.
Gemlikli bir tane de Elif'i var arkadaşlar.
Yandan teli var.
Şöyle gemlikli.
Evet. Zaten bunlar babadan kardeş oluyor.
Babadan kardeş bu ikisi.
Evet.
Bir dişi bir erkek. Dönüşlü iki tane saldık arkadaşlar.
Bir dakika arıyorum birader. Uzuyor ama.
Ara abi, sıkıntı yok. Zamanımız var. Beyler alanlar çok iyi kanlar alacak. Bilginiz olsun. Kuşlar çok güzel.
Bu erkek
Şöyle güzelce de şöyle göster abi. Kuşu görelim. Çünkü
Galaça bir erkek. Güzel bir kuş. Yeni başladı bu da. Yani başladı derken eş aldı. Güzel şeyler izledim ben bunda. Yani güzel bir şey. Güzel bir kuş.
böyle bir erkek bir kabak galaça bir erkek.
Yani ben fazla konuşamam da öyle.
Enseden tüyde. Mustafa abi dedi ben videoya çıkamam, konuşamam, <laughs> bana çekmiyorum, ben rica minnet hatıra kalacak diye çektik arkadaşlar. Bir tane daha çıkardı.
Bu dişim o dişinin kardeşi zaten ablası.
Şöyle göster kuş salma abi. Şöyle elinde şöyle güzelce göster. Akkol bir dişi, doğru mu? Omuz başları açık.
Akkol dişi. Evet, o dişinin kardeşi.
Görelim abi. Şöyle.
Fazla uçurduk zaten, biz izledik.
Gemli. Sağ tarafında gemi var böyle böyle galça dişi.
Evet.
Dönüşü değil mi abi?
Dönüşü var. Ondan dolayı çok fazla uçurmadık şey yapalım yavru alalım diye.
Alttan tüye girmiş beyler. Şöyle alttan komple tüyde.
Ama güzel bir dişimiz.
Tamam abi. Dönüşleri saldık beyler. 2-4 tane dönüşlü. Dönüşler bittiği zaman abi o burgu yapanlara şey yapabilirsin.
Oo.
Başlayanlara, sarmalara başlayanlara şey yapabilirsin.
Hepsi sarıyor bunların <laughs> yani.
Hepsi sarmaya başlıyor arkadaşlar. Kuşlar anaçlarını çıkarttı. Damızlıklar.
Bu yavrumu yeni erkek oldu bu da, yeni yeni gördüm. Bu da iyi. Yani öteki yavrular gibi. Kızma bir yavrunun yapacağı en güzel şeyleri yapıyor.
Nasıl bakayım abi? Galatça so omuz, iki omuz başları açık mı onda?
Omuz başları açık bir yavrumuz. Yani güzel bir yavru olacak. İnşallah şey eş tutarsa filan.
Bu da başlamış arkadaşlar.
Eş tutmadı. Daha taze bunlar.
Bu da başlamış. Kalktı bile bakın kuşlar uçuyor.
Hepsi uçkun yani. Vallahi bu yavrum işte sarmaya başlayanlardan bu yavrum güzel bir yavru.
Bakayım abi.
Uçuruyorum sürekli. En çok uçurduğum, kıymet verdiğim yavrulardan bir tanesiydi bu.
Evet bakayım. En çok kıymetli şöyle kaşlı bir yavru arkadaşlar. Gemli ve kaşlı. Götünde bir tane beni var.
Evet. Evet. Şu erkekle akraba olması lazım. Yakın bu. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Tavla baş.
Bayağıdır ilgilenmiyorum.
İlk saldığımız tavla başı değil mi?
Evet. Ondan bir şey var bununla.
Sal abi onu. Böyle bir yavru böyle. Çok iyi izledim bunu.
Ya çok tüydü, aşırı tüydü hayvanlar.
Gerisi de böyle kuşlar. Heh, bu erkeğimizi unuttuk.
Bana heyecandan kuşları anlatamıyor Mustafa abi. Evet.
Heh, bu fantezi bir erkek.
Yanlardan evli bir yavru beyler.
Çok güzel.
Fantezi. Kanat kaldırır girer çıkar mı abi?
Kanat kaldırır. Yani yüksekte kanat kaldırır. Çektim mi görevini yapıyor yani.
Kalın gemli ya, iki yandan evli beyler.
Yani yeni yeni geçen senenin yavruları bunlar hep taze. Güzel kuşlar Allah için.
İki yandan evli. Dönüyor değil mi abi?
Dönüyor. Dönüş var.
Fantezi bir de.
Ara sıra tabii bir az yavru baktı herhalde. Bir az yavru baktırdım.
Bak. Sal abi onu.
Yani uçuramıyorum. İmkan şey değil, fazla ilgilenemiyorum şeyden dolayı. Bu kadar. Başka da konuşturma beni.
Şeyde var, tarçınlı da uçurdun, o da başladı.
Bu kuşlar.
Neredeyse dönüş bulacak.
Hepsi yani tarçınlar var, şeyler var.
Şu tarçınlı.
Yani çek artık.
Şu köşedeki tarçınlı arkadaşlar uçurdu az önce mesela bu bol tarçınlı.
Beni uğraştırma.
Dişi değil mi bu?
Dişi dişi.
Bak bunları saymıyor bile. Ben gördüm hepsini beyler. Bunların çoğu sarmaya başlamış. Burada 2-3 tane yavru daha başka bir şey yok galiba herhalde. Abi şu iki yavru da herhalde daha bir şey yok beyler. Şu yeşil boncuk taktığımız yavru da başlamış ufak da. Diğer hepsinin hareketi var arkadaşlar. Kuşların hepsi havaya tutunuk. Bu çakalda bir şey var mı abi?
Yok, çakalı yerde.
Ya uçurmadın.
Uçurmadım, hiç uçurmadım onu.
Beyler bu çakal dişi mi?
Dişi.
Bu kaplamalı çakal sadece beyler uçmamış.
Hiç uçurmadım Allah için, yalan.
Geri hepsi uçar değil mi abi çakalın haricinde? Çakalın haricinde.
Uçmayan kuş yok. Hep.
Çakalın haricinde hepsi uçar.
Onda kıymet verdiğim için uçuruyorum.
Arkadaşlar kuşlara şöyle bakın.
Ya sen
Tüyleri çok güzel. Şu yavru daha uçmamış, havaya tutundurmamış. Çünkü daha yeni ufak. Arkadaşlar gördüğünüz şöyle. Gel. Arkadaşlar kuşların hepsini aldım arkadaşlar.
yani ben fazla konuşamıyorum. Senelerin emeğini şey yapıyoruz.
Şu yandan etli yavru daha yeni uçuyor galiba.
Yeni yeni taze onları hep uçurdum. Yani inmezler kolay kolay. Kan sağlam kuşlardı. Alo.
Arkadaşlar gördüğünüz kuşlar bunlar.
Ben kuşları veriyorum.
Kanlar sağlam. Çok iyi yerden kuşlar. Çok iyi. Çok iyi ustaların kuşları.
Yok yok, kuşları veriyorum ben. Şimdi YouTube'a çekiyorlar da.
İki tane iyi ustanın kuşları arkadaşlar. O kanlara bakıyor yıllardır. Kuşlar da çoğu yerde hizmet etti arkadaşlar. Bu kuşların kardeşlerinden sağa sola verdi. Uçurdular. Çok güzel yavrular çıktı. Akşam görüşmek üzere. Mustafa abi söylemek istediğin son bir şey var.
Yok vallahi ben üzgünüm.
Dönek camiasına.
<laughs> Yani ondan dolayı çekme bile beni yani. Ha, bu konuşamıyorum yani.
Üzgünlükten veriyor arkadaşlar. Üzgünüm diyor.
Ne yapayım?
Kuşçuluğu bıraktı.
Kaderimiz bu. Bakamayacağız ya. Bakamayacağımız şeyi beslememek lazım. İşe güce daha çok önem vereceğiz. Hayırlısı olsun ne diyeyim ya.
Allah razı olsun. Son şampiyon var mı böyle içinde? Çok merak ettiğin böyle hareketli olacak öyle göstereceğin. Çok fena olacak her an bu fena olur diye.
Ya fena olacak var da ya, herkesin kendi kuşu, hepsi fena olacak diye bekler yani. Ne desem yalan. İzleyecekler, alan hayrını görsün, her zaman öyle söylüyorum.
Aynen.
Yani fazla şey yapamıyorum, ben konuşamıyorum çünkü artık.
Beyler biz fazla övüp anlatmıyoruz. Ben iyi kuş aldım.
<laughs>
Beyler iyi kuş aldık. Ara verdik. Çok kuş var ben almıyorum. Piyasadan yemlerden dolayı kuşlar fazla gitmiyor ama bu kuşların kalacağını zannetmiyorum. Çünkü çok üst düzey kuşlar. Alanlar hayrını görsün. Akşam görüşürüz beyler. Mezatçı Erhan Polat YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.